Her yıl binlerce insan trafik kazalarında hayatını kaybediyor. Peki bu kazaların çoğu önlenebilir olsaydı? Aslında doğru bilgi ve davranışlarla trafikte güvende kalabiliriz. Temel trafik işaretleri hayatımızı korumak için tasarlanmıştır. Kırmızı ışık durmanız gerektiğini, yeşil ışık ise güvenli geçiş yapabileceğinizi gösterir. Hız sınırları rastgele belirlenmemiştir. Her yol için özenle hesaplanmış güvenli hızlardır. Alkol ve cep telefonu kullanımı trafikte en büyük düşmanlarımızdır. Tek bir mesaj okumak için gözlerinizi yoldan ayırdığınızda onlarca metre kör sürüş yaparsınız. Yorgunken araç kullanmak da alkollü araç kullanmak kadar tehlikelidir. Yayalar için altın kural: her zaman yaya geçitlerini kullanın. Sürücüler için ise temel prensip yayalara mutlak öncelik vermektir. Trafikte saygı ve dikkat hayat kurtarır. Kavşaklarda sağdan gelen araçlara yol vermeyi, sollama yaparken sinyal vermeyi ve takip mesafesini korumayı unutmayın. Bu basit kurallar herkesin güvenle evine ulaşmasını sağlar. Unutmayın, trafik kuralları sizin ve sevdiklerinizin hayatını korur.